Yakındoğu Üniversitesi Bahar Şenlikleri muhteşem bir gösteriye ev sahipliği yaptı. Yakındoğu Üniversitesi Su Balesi ekibi 3. gösterisini sundu. Gösteri büyük beğeni topladı.
Yakındoğu Üniversitesi Su Balesi ekibi izleyenlere görsel bir şov sundu. Spor Müdürü Hakan Atamtürk'ün öncülüğünde 2009 yılında bir ilke imza atılarak kurulan senkronize yüzme su balesi takımı hazırladıkları gösterileri izleyicilerle buluşturdu. Küçükler ve büyükler kategorilerinde solo, düet ve trio şeklinde müzik eşliğinde sunulan gösteriler büyük beğeni topladı. 3 seneden beridir çalışmalarını antrenör Deniz Aker liderliğinde sürdüren Su Balesi ekibi 8 kişiden oluşuyor.
Takım tabii yavaş yavaş ilerliyor çünkü daha 3 sene öncesinde daha ilk defa hani kuruldu. Dolayısıyla altyapıyı daha kurmaya çalışıyoruz, onu ilerletmeye çalışıyoruz. Çalışmalara devam, inşallah nice güzel yarışlara katılabiliriz gösterilerin yanı sıra.
Dans, yüzme ve jimnastiğin birleşimi olan bu spor dalı ülkemizde genç yüzücülerin katılımıyla her geçen gün gelişiyor. Gösterilerini tamamlayan Su Balesi ekibine Yakındoğu Üniversitesi Spor Müdürü Hakan Atamtürk tarafından sertifika ve çiçek takdim edildi.
Gerçekten çok mutlu oluyoruz, çok gurur duyuyoruz. Çünkü yüzme kurslarına yeni yeni başlayıp da şu anda su balesi yapıyor seviyede genç kızlarımızı görüyoruz.
Gösteriyi sunan genç sporcular ise hem heyecanlı hem de yoğun çalışmalarının sonucunu almaktan son derece mutluydular.
Gerçekten uzun zamandır çalışıyoruz ve neredeyse haftanın her günü havuzda geçiyor, pazar hariç. Çok sıkı, birçok şeyden ödün vererek sürekli çalışma içindeydik. Güzel bir gösteri olduğuna inanıyoruz hepimiz.
Daha da güzel gösteriler için hepimiz daha özveriyle çalışacağımıza eminiz.
Evet, ülkemizde de az önce de bahsedildiği gibi su balesi olur muydu olmaz mıydı derken bizlere gerçekten muazzam güzel bir gösteri sundunuz. Senin de görüşlerini alalım.
Biz hep televizyondan izlerdik, su balesi olur mu, nasıl olur diye. Sonunda bizim ülkemize de geldi ve bu bize sunuldu. Çok mutluyuz, yorgunuz ama mutluyuz.
Evet. Peki bu sporu yapmak isteyenler tabii ki yüzme. Bunun başında geliyor. İlk önce yüzmeyi sevmesi gerekiyor. Neler tavsiye edeceksiniz? Tabii ki yüzmenin bir diğer üst adımı olarak herhalde su balesini görebilir miyiz?
Tabii ki kesinlikle öyle. Öncelikle bütün ailelere buradan tavsiye ediyorum. Kesinlikle çocuklarını küçük yaşta havuza yüzmeye başlatsınlar. Çünkü gerçekten çok büyük faydası oluyor. Ayrıca su balesi için Deniz'e çok teşekkür ediyorum. Çünkü o buraya gelmiş olmasaydı biz su balesiyle tanışmamış olacaktık.
Ben Sevim, 13 yaşındayım. 6 aydır buraya gelirim. Ya, çok heyecanlıydık.
Su balesi ekibini izleyenler ise gösteriden büyük keyif aldı.
Çok güzel, çok keyifli bir geceydi. Bu geceyi organize eden, bu sporu destek veren Yakındoğu Üniversitesi'ne, Kültür ve Spor Daire Başkanı Hakan Atamtürk'e teşekkür ediyoruz. Harika bir, olağanüstü bir geceydi. Yani bu iş öz varlıklarımızla Kıbrıs'ta oldu ve başarıldı. İnşallah devamı gelecek. Yeni sporcular özendirilecek. Muhteşemdi yani.
Çok güzel bir şey. Yapabilene aşk olsun. Çok güzel yani güzel, hem güzel oynadılar hem çok büyük çaba sarf ettiler.
Bir aile olarak diğer ailelere tavsiyeniz ne olacak? Kızınız burada.
Muhakkak, muhakkak. Disiplinli güzel bir spor. Çok şahane. Herkese tavsiye ederim.
Gazimağusa Belediyesi ile Mağusa Kültür Derneği'nin ortaklaşa düzenlediği 20. Gazimağusa Çocuk Festivali kapsamında 12. İlkokullar arası dans buluşması yapıldı.